Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynayacağız. Fakat arkadaşlar sizin rezil olduğunuz anıları okuyacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır video yoktu. Bunun için çok özür diliyorum. Bunun bazı sebepleri vardı arkadaşlar. Benim büyük sınavım vardı. Ona hazırlanıyordum. O yüzden de video çekmeye vakit bulamamıştım. Ama bundan sonra artık yaz tatilleri geldiği için daha çok video atmaya çalışacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk anı şu. Olay, anırmak yok. Geveliğin telefonumu almak için evde gizlice geziyordum. Evde bir tane oyuncak vardı. Yanına biri gelince gülüyor. Annemler de evde yok. Ben o oyuncağın önünden geçtim, güldü. İlk önce Bismillahirrahmanirrahim dedim. Oklava aldım. Oyuncağı parçaladım. 7 yaşındayım. Sonra hala gülme sesi geliyordu. Balkona çıktım. Yardım diye bağırdım. Bir tane teyze bana sövdü. Utancımdan hareket edemedim. İkinci olay. Bir gün asansördeyim ve o asansörde kimse gelmiyordu. Ben de karşıya nah çekiyordum. Asansör durdu. Bunu yaşadığım için alarma bastım ve bekledim. Hala nah çekiyorum ve yardım ekibi geldiğinde yüzlerine şlap diye nah çektim. Utancımdan geberecektim. Evet, bunlar gerçekten rezil anılarmış. O zaman diğer anımıza geçelim. Denize dalıp babamın bacaklarının arasından geçecektim. Fakat yabancı birinin bacağının arasından geçmiştim. Çıktığımda adam bana bir baktı. Ana, ben utancımdan yerin dibine girirdim lan. Evet, düşününce gerçekten de çok utanç verici bir şeymiş. Arkadaşlar bu arada bunu da söylemek istiyorum. Ben bu videoya bütün yorumları koyamayacağım. Çünkü son attığım videoya, kısa videoya tam neredeyse 4000 yorum gelmiş. O yüzden hepsine tabii ki sığdıramam. Belki part 2 yaparım eğer çok istenirse. Ama bu videoya sığabildiği kadar yorum koyacağım. Hadi o zaman okumaya devam edelim. Biz otele gitmiştik ailemle. Orada akşam yemeğini geç kalmıştık. Akşam yemeğine gittiğimizde tabak bulamamıştık. Sonra ben anneme çok benzeyen bir kadın gördüm. Sonra yanına gittim, dedim ki anne bulmuşsun tabak dedim. Kadın bana bir baktı. Kadın da İngiliz, ben de küçüğüm, rezil oldum yani. Okuduğunuz için teşekkür ederim. Gerçekten de rezil edici bir an. Ay, bir de kadınla aynı otelde kalıyormuşsunuz. Yani gerçekten de ben olsam yani çok utanırdım. Hemen oradan ayrılırdım. Akşam yemeğini bile yemezdim. Direkt odama giderdim.
Sonra yine devam edelim. Bir gün sınıftayken hocanın yanına gidecektim. Tövbe bismillah. Neyse okumaya devam ki. Bir gün sınıftayken hocanın yanına gidecektim. Sonra hapşırığım geldi. Hapşırdım. Aynı zamanda da osturdum. Yanımdaki arkadaşım güldü. Ben de kim yaptı onu falan dedim. <gasps> Aynı şeyi yaşamıştım. Olamaz. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Ay o günü hatırlamak bile istemiyorum. Gerçekten çok utanç vericiydi. Okumaya devam edelim. Evet, sıradaki yorum şu. Şimdi bu Kurban Bayramı'nda 2024 kuzenlerimle doğruluk mu cesaretlik mi oynuyorduk. Sıra bana gelmişti. Ben anneme seni seviyorum diyecektim bağıra bağıra. Fırtına gibi koştum, koşmaz olsaydım. Kalabalıkmış, herkese rezil oldum. Sonra da oradaki insanlar sana side eyes bakışı atıyor ya, o daha utanç verici. Buna benzer bir şey yaşamıştım gerçekten. Neyse devam edelim. Bir keresinde gözümün önündeki telefonu arkama bakarak arıyordum. Bunu yaşamayan yoktur ya. Yani ne bileyim bunu yaşamayan da ne bileyim yani. Aslında bu çok da rezil bir anı değil ama kenardan bakınca gerçekten komik duruyor. Neyse devam edelim. Okuldayken tuvaletim geldi. Öğretmenine tuvalete gidebilir miyim diye sordum. Öğretmenim hayır dedi. 5 dakika sonra altıma sıçtım. <gasps> Olamaz. Bir de sınıfın içinde. Ana. Yani bizim öğretmenlerimiz de öyle yapıyor. Teneffüste falan gidin diyor. Yani o zaman gıcık oluyorum resmen hocaya. Neyse devam edelim. Bakalım, küçükken parkta bir kız yanıma geldi. Arkadaş olalım mı dedi. Ben de kızı trollemek için kelimeleri salladım. Yabancı olduğumu düşünsün diye. Kız da yalancı, seni dün parkta arkadaşınla dedikodu yaparken duydum dedi. Zor oldum. Ay hem rezil oldun hem de zor oldun resmen. Aşko, anlıyorum seni. Neyse devam ki. Ben de bir ara ilkokuldayken bizi buz pateni derslerine götürüyorlardı. Haftada bir gün. Sonra biz gittik. Ben oradayken yere düştüm ve altıma işedim. Sonra gittim öğretmenin yanına, dedim hocam ben altıma yaptım. Yani çok net demişsin. <laughs> Sonra hoca anamı aradı, okula geldi. Otobüsle geri döndük. Hala daha altıma sıçmışım o şekilde yani. Sonra annem aldı beni, gittik. Aslında sınıftakiler bilmiyordu ama öğretmenim biliyordu. Ben hiç umursamamıştım ama şu an utançtan geberiyorum. Ay. Bir şey diyeyim ama kızmayın. Benim takıldığım tek yer şu. Buz pateni dersleri. Ben de istiyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Ben şimdi bir şey fark ettim arkadaşlar. Yorumların yarısı ben altıma işedim falan gibi şeylermiş. Ama bu yani kenardan komik durmuyor ama bunu kendiniz yaşadığınızda gayet çok utanç verici bir şey oluyor yani. Hatta bende travma olurdu. Hiçbir zaman aklımdan çıkmazdı o. Ama bende öyle bir şey olmadı. Hadi devam edelim.
Derste saçlarımızı sallıyorduk. Yani kafamızı. Sonra hoca sustu. Ben fark etmedim. Hoca bana bakıyormuş. Bir de bütün sınıf. Birinci sınıfta. Yani tebrikliyorum senin ders zamanı saçını sallamak da ne bileyim yani. Aferin. Bir de bütün sınıf izliyormuş. Daha rezil oldun. Aferin sana. Neyse, diğer yoruma geçelim. Asansörün önünde orta parmak çekiyordum. Önüme kankam çıktı. O da bana orta parmak çekti. O sırada komşumuz Halime teyze bakıyormuş. Herhalde büyük ihtimalle size side eyes bakış atmıştır kesin ve net. Ve umarım annene söylememiştir. Bir keresinde okulda erkekler tuvaletine girip bir erkeğe ne bakıyorsun demiştim. Akıl akmıyor resmen, fışkırıyor. Yani erkekler tuvaletine giren sensin. Hatta oradaki erkeğe ne bakıyorsun demiştin. Yani çok akıllıca. Bence herkes denemeli. Evet, kesinlikle. Devam edelim. Annem diye AVM'de bir kadının üstüne atladım. Kadın hayatının şokunu yaşamıştır <laughs> herhalde. Devam ki. Sevdiğim çocuk beni taşısın diye ayağıma ruj sürüp teneffüste beni taşı demiştim. What? <laughs> Ne? Bunu yapanlar var mı gerçekten? Çok utanç verici. Kesinlikle ve net rezil olmuşsundur. Bir de bir şey soracağım. Böyle şeylere gerçekten cesaret edebilen var mı? Çok merak ediyorum. Neyse, okumaya devam ediyorum. Okulda sınıfa birinci gireceğim diye koşturarken merdivene yapıştım. Tüm okul gördü. Of, çok kötü bir şey abi. Bütün okulun önünde rezil olmak. Gerçekten çok utanç verici. İnşallah hiçbir zaman yaşamam. <laughs> Devam ediyorum. Bakalım. Kankam okula gelmemişti. Bizim sınıfta Büylem Ağır diye bir kız vardı. Kantine gittik. Patlamış mısır almış. Aa, patlamış mısır almıştı. Yanında başka bir çocuk vardı. O da mısır almıştı. Ben de Büylem mısırı almayı unuttu sandım. Mısırı alıp Büylem'e doğru koşmaya başladım. Kantinci beni gördü ve şöyle dedi. Kızım, mısır bu çocuğun dedi ve ben de geri dönüp mısırı çocuğa verdim. Geri verdim. Çok utandım. O an herkes bana bakıyordu. Ben de Büylem'in yanına gittim. Abi, seni hırsız falan sanmışlardır büyük ihtimalle ya. Gerçekten çok utanç verici bir şey. Hayatımda bir de o kantine girmeye cüret etmezdim yani. Ben çok utanırdım.
Neyse, devam ediyorum. Kankamla yürürken ne güzel taş dediğim şey bokmuş. İyi ki kankanın yanındaymışsın. Yoksa ben mesela samimi olmadığım, çok da samimi olmadığım birisinin yanında öyle dersem utanırdım. Ama kankamın yanındaysan hayır, sabahtan akşama kadar o konuyu düşünüp gülerdik yani. Devam ediyorum. Ben 3-4 yaşlarındayken Rusya'da AVM'ye gitmiştim. Bir mağazaya girdik. Ben bir tane etek gördüm ve ona bayıldım. Onu almak istedim ama annem izin vermedi. Mağazadan çıkarken onu alıp çıktım ve tabii alarm sesleri geldi. Annem de onu almak zorunda kaldı. Düşündüğüm zaman utanıyorum. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum canım ve gerçekten de kötü bir anıymış. Çok utanç verici. Herhalde oradaki çalışanlar hırsızlık yapmaya falan çalıştığınızı düşünmüşlerdir. Gerçekten utanç verici bir an. Ben de öyle bir şey yaşasaydım çok utanırdım yani. Devam ediyorum. Ben bir keresinde tuvalete gitmiştim. 3 tabak kuru fasulye yedim. Evde kuzenlerim vardı. 2 saat sonra çıktım. Bütün evde bildiğin radyasyon varmış gibi rezalet kokuyordu. Bütün aile önümde bana bakıyordu. Kardeşim maske takmışlar bir de. Ana o kadar mı kötüydü ya? Yani iyi ki evde sadece ailem ve kuzenlerim vardı. Başka bir yerde değildim. Mesela misafirlikte. Çünkü gerçekten öyle olursa daha kötü olurmuş ama bu yine iyi. Bu ailenin yanında olması yine iyi gibi ne geldi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik bay bay.